Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bu kanalda BLACKPİNK ile ilgili her şeyi öğreneceksin. Bana destek olup kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi kısaca size Blackpink'i anlatayım. BLACKPİNK 4 kişilik bir K-pop grubudur. YG şirketi ile 8 Ağustos 2016 yılında ilk şarkıları Boombayah ile çıkış yapmışlardır. Üyelerin adları Lisa, Rose, Jennie ve Jisoo'dur. En büyük üye Jisoo, en küçük üye ise Rose'dir. Şimdi de gelin tek tek üyeleri tanıyalım. Birinci üyemiz Lisa. Lisa'nın gerçek adı Lalisa Manoban'dır, sahne adı Lisa'dır. Kedileri çok sever ve 5 tane kedisi vardır. En sevdiği yemek patates kızartması, sarı rengini sever, boyu 1.67'dir. En uzun ikinci üyedir. 27 Mart 1997'de Tayland'da doğmuştur. Tayland kraliçesi olarak bilinir. Ailesi, babası küçük yaşta iken vefat etmiştir. Üvey babası vardır, o da şeftir. Celine markası ile işbirliği yapmaktadır. İkinci üyemiz Rose. Rose'nin de bir köpeği vardır. Adı Hank. Onu sahiplenmiştir. İki tane solosu vardır. Gone ve On The Ground Tour. 16 Şubat 1997'de Avustralya'da doğmuştur. Boyu 168'dir. En uzun üyedir. Gerçek adı Rozani'di ama ismini Rose olarak değiştirdi. Yemek yemeyi çok sever. YSL markası ile işbirliği yapmaktadır. Üçüncü üyemiz Jisoo. Jisoo Dior markası ile işbirliği yapmaktadır. Sahneye çıkmadan önce ramen yermiş. Ramen Kore yemeğidir. Boyu 1.62'dir. En uzun dördüncü üyedir. 3 Ocak 1995'te Kore'de doğmuştur. Bir tane köpeği vardır. Son olarak dördüncü üyemiz Jennie. Jennie 16 Ocak 1996 yılında Kore'de doğmuştur. Boyu 1.63'tür. En uzun üçüncü üyedir. İki tane köpeği vardır. Chanel markasının yüzüdür. Evet, sana Blackpink'i anlattım, umarım bilgi edinmişsindir. Blackpink'i seviyorsan Blink, sevmiyorsan antisindir. O zaman burada durmanın anlamı yok, antilere yer yok. J S J S J S J S neyse uzatmaya gerek yok, umarım işe yaramıştır. Bu ilk videom olduğu için çok emek verdim. Anlayış göstereceğinize eminim. Şimdilik bu kadar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum altınlarım. Bir sonraki videolarda görüşürüz.